Merhaba çocuklar. Sayıları öğrenelim. bir, iki. Siz de benimle birlikte tekrar edin. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir. Görselde bir adet kalem var. iki, bir, iki. Kalemler iki tane oldu. Kalem sayısı artmaya devam ediyor. Görselde üç kalem oldu. bir, iki, üç. Siz de benimle birlikte sayın. dört. bir kalem, iki kalem, üç kalem, dört kalem. bir kalem, iki kalem, üç kalem, dört kalem, beş kalem. Toplamda beş tane kalemimiz oldu. Kuşları sayalım. bir. Bir tane kuş. bir, iki. Kuş sayısı iki oldu. bir, iki, üç. Kuş sayısı üç oldu. bir, iki, üç, dört. Kuş sayısı artmaya devam ediyor. bir, iki, üç, dört, beş. beş adet kuş oldu. Şimdi arıları sayacağız. Daha sonrasında arıları kovana sokacağız. Görselde bir adet arı var. bir. Arı sayısı iki oldu. bir, iki. Arılarımız üç tane oldular. bir, iki, üç. Siz de benimle birlikte tekrar edin. Arı sayısı dört oldu. bir, iki, üç, dört. Arı sayısı beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş. Arılardan birisi kovana girdi. Geriye dört arı kaldı. bir, iki, üç, dört. Bir arı daha kovana gidiyor. Geriye üç arı kaldı. bir, iki, üç. Evet. bir, iki. iki arı kaldı. Bir arı daha kovana gidiyor. Sonuncu arı. bir. Bir tane arı var.
Arımız kovana girdi. Ağaçtaki elmaları sepete toplayacağız. Toplarken de sayalım. Bakalım ağaçta kaç adet elma var. Haydi başlayalım. Elmayı sepete alalım. bir. Sepette bir adet elma var. Haydi devam edelim. Bir adet daha alalım. Sepette iki adet elmamız oldu. Bir adet daha elma alalım. Sepete koyalım. bir, iki, üç. Sepette üç adet elmamız oldu. Bir adet daha elma aldık. bir, iki, üç, dört. Bir adet daha elma geldi. Sepette bir, iki, üç, dört ve beş adet elma oldu. Devam edelim. Sepetteki elma sayımız bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. Bir adet daha elma geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Elma sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sepette sekiz elma oldu. Devam edelim. Sepette dokuz elma oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sonuncu elmamızı da toplayalım. Sepette bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on adet elmamız oldu. Bütün elmaları topladık. Ağaçta on adet elma varmış. Şimdi ise topları sayacağız. Görselde bir adet top var. bir. Top sayısı arttı. bir, iki. iki adet top var. bir, iki, üç. Top sayısı üç. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. beş adet top var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Top sayısı altı oldu.
bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi adet top var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Toplar sekiz oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Toplamda dokuz adet top oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Görselde on adet top var. on adet top. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu videomuzun da sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atmayı, bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.